Sağ tarafta gördüğümüz alanların hepsi ruhsat dahilinde. Bu iki tane ruhsat alanı. Bu kırmızıyla görünmüş, gösterilen alan 622 hektar. Peki bu 622 hektara karşı bu gördüğünüz arazi içerisinde neler var? Çilingoz Yaban Hayatı Geliştirme Alanı, Çilingoz Tabiatı Koruma Parkı 18 hektar.
Mevcut ruhsat sahası, maden ocağı sahası 2005 yılında ruhsatlandırılmış. Bir şekilde izinler alınmış. Bölge o dönem İl Özel İdaresi'nin sorumluluk alanında Güngörmez Ormanları.
Sit alanı var şurada. Çamlıköy Tabiat Parkı, Milli Park 45 hektar. Kazandere Barajı var. Burada Bahçeköy Barajı var, Bahçedere Barajı. Bu barajların tüm suları buradaki pompa istasyonları vasıtasıyla İstanbul'a gönderiliyor.
İSKİ'nin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin su göletleri, su barajları var bu ormanların içerisinde. Bu maden de onların tam üzerinde, başında, kaynağın başında. Oradan salgılayacağı yahut da sirkülasyonlarla suya karışacağı şey İstanbul'a da gidecek yani sadece bize kalmayacak.
Şimdi burası Güngörmez'le Bahçeköy arasında ve ruhsatı alınmak istenen 622 hektarlık alanın bir bölümü.
Bu ocaklar zaten Bahçeköy'e mesela 3 kilometre, Güngörmez'e ise 5 kilometre. Bu madenden çıkacak toz nereye gidecektir?
Muhtarım, Su deposundan köyün uzaklığını hesaplayın.
O insanlara gidecektir.
200 metre.
200 metre su deposu.
200 metre. Burası işte Bahçeköy, artık köy hudutlarına girmiş bulunuyoruz.
Taş ocaklarından karnımızı doyurmak istemiyoruz. Biz yeşile baktıkça doymak istiyoruz.
Benim sırtımdan, benim ormanımdan para kazanamazlar. Benim hayatımı mahvetmeye hakları yok.
Biz burada Kuzey Marmara bölgesinde çevre mücadeleleri yürüten ve çevreye karşı duyarlılık gösteren oluşumları, kişileri bir araya getirebilen bir forum organize etme aşamasına geldik.
Şu bakın etrafımıza bakın. Neler var. Ve siz bunları yok etmeye uğraşıyorsunuz. İnanılır gibi değil. Bu alan içerisinde böyle iki tane ruhsat sahasında kuarsit üretimi planlanıyor. Mineral bileşimi kuarstan oluşan bir malzeme. Ve Türkiye'de cam sanayinde ağırlıklı olarak kullanılıyor. Ve bu madenin en önemli özelliğinden birisi de silikozis hastalığına yol açması. Üretim biçiminden kaynaklanan sorunlarla patlatma, tozlaşma, tozla dağılma. Bu ne demek? Bu kanser demek. Kanser ne demek? Er veya geç ölüm demek.
Yani bizi bile bile hiç olmazsa çeksinler, vursunlar daha iyi.
Bunlar bizim hayatımıza kastediyorlar.
Gözümü açtığımda yeşili gördüm. Yeşille tanıştım ve yeşille kalmak istiyorum. Yeşille ölmek istiyorum.
Bizim burada istediğimiz şey bu ağaç gibi herkesin kendi doğasında ölmesi.
Bizim ölmemiz tabii bu sadece insanların ölmesi değil, hayvanların ölmesi, çevrenin ölmesi, suyun ölmesi, doğanın ölmesi. Zaten doğanın ölümü insanın ölümü demek. Bu bölgeye kuarsit ocağı açmak için başvuran şirket Alp Anadolu Madencilik diye İstanbul'da kurulu bir şirket. Bu şirket bakanlığa başvuruyor ocak açmak için. Bakanlık da çevreye olan etkisini değerlendirmesi için ÇED raporu istiyor. Bu bahsettiğimiz Alp Anadolu Madencilik de bunu yaptırmak için Topçuoğlu firmasına başvurmuş.
Şu anki raporla yani bir kazma bile vurulması aslında cinayet. Çünkü hiçbir bilimsel bilgi içermiyor o rapordaki jeolojik bilgiler. O dere yatağına baktığınız zaman benim söylediğim o genç malzemeyi, yani örtü malzemesini görüyoruz. Dolayısıyla tepeye doğru çıktığınız zaman zaten onun üstünün hep genç olması gerekiyor. Dolayısıyla o tepenin olduğu gibi tıraşlanması söz konusu.
10 sene sonra karşılaşacağınız manzara budur.
Evet.
Eğer önlem alınmazsa.
Kuvars içermeyen pek çok kaya türlerinin olduğu, dolayısıyla işletmeye pek uygun olmayan kayaların olduğunu da söyleyebilirim. Topografyayı değiştirecekler. Çok büyük bir hafriyat olacak.
Burayı yok ettikten sonra hiçbir parayla burayı bu hale geri döndüremezsin. Bakın göçmen kuşları görüyorsunuz, leylekler. Burada en önemli vahşi hayat formları geyikler, karacalar, susamurları. Adam ÇED raporu hazırlıyor. Kara tosbağası, kara kurbağası, bilmem ev yılanı.
Kara
Yani böyle bir mantık olabilir mi? Yani sen neyi kimden kaçırıyorsun? Burada yaşayan hayvanlar var.
Yani süreç ne durumda? Şu an ÇED olumlu kararının çıkması. Dosya tamamlandı. İl Çevre Şehircilik Müdürlüğü uygun buldu dosyayı. Bakanlığa sevki gündemde. Bir ay içerisinde de çok yüksek olasılıkla olumlu karar çıkacak. Biz de yargı sürecini başlatacağız.
Gökkuşağı çok güzel. Sanki gökkuşağı da bize poz vermek ister gibi.
Bu firma aynı zamanda dinamit üreticisi bir firma. İşletmeye başladıklarında buraya yeni dinamit depoları yapacaklar. Onlar da ek alanlar var. Şu anda zaten bu dinamit ticaretini denetimsiz bir şekilde buradaki taş ocaklarına dinamit temin ediyorlar.
Bayağı böyle odun yükler gibi, kum çakıl yükler gibi yüklüyor gidiyor adam. Saati maati yok. Geliyor burada park ediyor, yemeğini yiyor. Dinamit kamyonu burada.
Ormanlarımı hiçbir şekilde yok edemezler ve bunun mücadelesini her türlü her şekilde vermeye hazırız ve yapacağız.
Biz bunu yaptırmak istemiyoruz ve mücadelemizi vereceğiz.
Buna da göğüs gereceğiz. Biz bu ormanları vermeyeceğiz. Canımızı alırlar, ormanımızı alamazlar.
Artık bu çok net. Hani kitleselleşmekten başka bir çaresi yok bunun.
Buralar hep ruhsat alanında. Böyle bir şey olabilir mi? Dereye bak. Tertemiz.
Ben bunları artık ruhsat alanı demek istemiyorum. Bu biraz sevimli kaçıyor. Canlı yaşamının ölüm ilanları, ölüm ruhsatları.
Yaptığı camın katma değeri ne Allah aşkına?
Hangi katma değer bu doğanın bedelini ödeyebilir? Bu ülke saman ithal etti. Kuarsını da ithal et kardeşim, bir zahmet. Bu dünya sadece insanların değil. Burada yaşayan, bunu paylaştığımız varlıklar var. Bunlara da saygı göstermek zorundasın. Her şey senin değil.